Konuşmayı bilen her insanın bir şey söylemek hakkıdır. Değildir. Harcıdır. Değildir. Nazarından istifade olunmayan şahsın sohbetinden de istifade olunmaz. Gönlümde diyor hüzün var. Hüzün geldi gönlüme misafir oldu. Ey neşe, birazcık dur gelme. Allah Resulü bunu yapmıştı ama niçin yapmıştı sen biliyor musun? Bundan dolayı değil, şunda şöyle bir sebep vardı da onun için yapıyordu şöyle bir şey. Hazretim böyle yapmış atın üstünden. Eh demiş. Aklınız sizin olsun. O yaptı ben de yaparım. İnsan sevdi mi? Sevdiğinin hatıralarını da sever. Sevdiğinin her şeyini sever. Sevdiğinin yürüyüşünü sever, bakışını sever, duruşunu sever. Sevdiğinin sevdiğini sever. Sevdiğinin mahallesinden geçen köpeği sever. Sevdiğinin yüzüne değen rüzgarı sever. Sevdiğinin üstüne doğan güneşi sever. Sevdiği yere basıyor diye toprağı sever. Sevdiğinin kokladığı çiçeği sever. Sevdiğinin tuttuğu tesbihi sever. Sevmek böyle bir şey. Sevgilinin sevdiği de sevgilidir. Böyle bir hüküm var. Ha, onu seviyorum ama şimdi bir diyor. Hadi lan, sen onu da sevmemişsin o zaman. Seviyor olsaydın her şeyini severdin.